Kolektif bir bakmayalım mı? Arkadaşlar yani şöyle bir inceledim de. Devran dönüyor, herkese bol şans denilen bir fal bu. Bak hesaplaşmalar öyle bir olacak ki o isminde M R T S E, I harfleri olan o kurt bakışlın. Soy isminde de olabilir, bilmiyorum. Bundan bir haber alacaksın, şok haber. Bu var ya, kesinlikle daha öncesinde aldatılmış, bir sıkıntı görmüş, büyük ya bir güven eksikliği var. Herkesi lüzumsuz lüzumsuz kendi gibi zannetse de sizdeki farkı görecek. Şu an engelli olabilirsiniz, sıkıntılar olmuş olabilir. Ben ne diyorum? Ne diyorum? Biri sizi çok seviyorsa numaranızı siler. Eğer gerçekten aşıksa da engeller. Çünkü size sarmamak için böyle şeyler yapıyor. Ama şunu bilin. Artık haberlerin net geldi. Bakın anka kuşu misali yeniden.